Diğer soruma geçiyorum hazırsan.
Hazırım.
Uzun yıllar yayıncılık ve YouTuber'lık yapan biri olarak üniversite öğrencilerine vereceğin tavsiyeler nelerdir? Yani bilinçli kullanıcı olmaları adına daha dikkat etmeleri, aslında benzer şeyleri az önce konuştuk ama yani buna ek olarak.
Heh. Ya, buna ek olarak çok dikkat etmeleri gereken bir süreçteyiz gerçekten dönem olarak. Hani, bir şeyi teyit etmeden hiçbir şeye inanmasınlar 1'incisi. Şimdi sosyal medya maalesef ki şöyle, takip ettiğimiz, işte, influencer'lar var. Hayatlarını takip ettiğimiz, belki onlar da kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar vs. Şuna inanmasınlar, ya, sosyal medyada gördüğünüz her şeye inanmayın. Bunu gösteren influencer'lar da var. Ben buna bayılıyorum. Ya, mesela en ufak, en basit şeyi şu anda kötü yan olarak, iyi yan olarak da söyleyeyim önce ki kötülüyormuş gibi de gözükmeyeyim. Mesela ben spor yapmayı çok bilen biri değilim. Önceden spor salonuna gitmeden, bir hoca tutmadan bunları yapamıyorduk, değil mi? Şu anda o kadar çok video veya, işte, takip ettiğim influencer'lardan kısa videolar olsun vs. olsun, görüp yapabildiğim, evde kendi vücut ağırlığımla atıyorum, yapabildiğim şeyler var. Ama, işte, kötü yan olarak da şu: Her görsele, her kişinin şeyine de dış görünüş o kadar çok şey oldu ki şu an biraz tekdüzeleşmeye başladı sosyal medyadan sonra bence, ve insanlar bunu kendilerine baz almaya başlıyor. İşte, "A, influencer'ların beli ince, belimi incelteyim." vs. gibi atıyorum. Kadınlar için söylüyorum bunu. Bunu gösteren influencer'lar var, bence onları takip edin. Hani, gerçekten onların bir şop olduğunu, hele ki şu son dönemdeki AI'yla birlikte ya, neler neler yapılabiliyor. Ben kendimi şu an şu hâlimi yükleyip Paris'te vlog çekiyormuş gibi video yaptırtabilirim AI'ya. Yani bunlara inanıp hayatlarını buna göre belirlemesinler. Bunun bir televizyon programı gibi izliyorlarsa bence izlesinler. Eğleniyorlarsa eğlensinler. Evet, benim de var. İzlediğim, takip ettiğim çok fazla influencer var. Ama bunları bir, işte, eskiden nasıl biz akşam oluyordu, televizyonun başına oturuyorduk, bir şey izliyorduk ve bunun dizi olduğunun farkındayız, değil mi? Ya, bunun bu mantıkta izlesinler, kendi hayatlarına bunu entegre etmesinler. Kötü yan olarak bu, bence dikkat etmeleri gereken şey bu. İyi yan olarak da şu: Gerçekten sosyal medyada sadece bizler yokuz, influencer'lar yok. Yani hem, bilgi erişimi açısından hem de ya da bu bilgi kanalları açısından, bilgi kanalı olarak da takip ettiğim çok fazla kanal var mesela. Elimizin altında şu AI'yı mesela kullanmayı bilmiyoruz hiçbirimiz. Sadece şu an resim, fotoğraf yapıyoruz. AI'yla bak neler oyun yapılıyor şu an ya. AI'ya oyun yaptırıyorlar.
Hani, bizlerin oturup, işte, insanların kod yazarak, işte, belki aylarca yaptığı bir şeyi AI hemen yapıyor birkaç saatte. AI'yı kullanmayı öğrensinler. Benim tek söyleyeceğim aslında o. Çünkü geleceğimiz teknoloji, teknoloji gitgide ya gerilemiyor, ilerliyor. O yüzden her yeniliği takip etsinler ki özellikle üniversite öğrencileri. Bütün mesleklerimize yansıyacak bu çünkü. Yani ne çıkıyorsa onu takip etsinler. Meslek ne olursa olsun. Yani doktorluk okuyan biri de AI'dan yararlanabilir. Hani bunun hiçbir şeyi yok, teknolojiyle bir alakam yok değil. Devrimiz bu çünkü. Benim tek söyleyebileceğim o.
Diğer soruma geçiyorum. Şimdi senin işin gereği zamanın büyük çoğunluğu sosyal medyada geçiyor.
Tamam. Evet.
İşin gereği olduktan sonrasını sorayım aslında. Yani merak ettiğim kısım. Çünkü ben de yaşamıştım aslında benzerini. Sen böyle bir şey yaşadın mı onu merak ediyorum. Bazen o kadar çok kendini kaptırıyorsun ki o tarafa. Ya aslında işin ama gerçek dünyadan biraz uzaklaşıyorsun. Yani biz bile bazen görüşemiyoruz yoğunluktan dolayı gibi.
Evet. Evet.
Yani sevdiklerine zaman ayıramıyorsun. Sence bunun bağımlılığa dönüştüğünü düşünüyor musun? Yoksa hani bağımlılıktan öte gerçekten hani ben işimi yapıyorum, bağımlılığa dönüştüğünü düşünmüyorum diyebiliyor musun? Ya da hiç bağımlılığa dönüştüğü oldu mu diye sorayım.
Bir ara oldu. Bu özellikle şu kısa videolar çıktıktan sonra bizlerin tahammül süreci kısalmaya başladı. Uzun videoları hızlandırarak izlemeye başladık ya da atlayarak izlemeye başladık. O kısa videolar, şöyle bağımlılık olduğunu düşünüyorum. Yatarken, "Ay, bir yarım saat dolanayım." diye elime aldığım telefon, işte, 12'de 1'de yatıyorsam, yani, saatin 5-6 olduğunu fark edip, hani, tamam son yarım saat daha, son yarım saat daha, son yarım saat daha, öğlen 10-11'de yattığım oluyordu. Ya da gözümü açar açmaz, "Ayılmam lazım, ben böyle ayılamıyorum." deyip bir şeyler izlemeliyim ki, hani, beynim hareketlensin mantığında el kaydır, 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 kaydır bir şeyler izlediğim. Ya, sadece tuvalet değil, yemek yaparken, bir şey yaparken şu sürekli böyle bir şey mi yapıyorum, sürekli burada, sürekli bu hiçbir şey izlemeden öbür işi yapamaz hâle gelmeye başladım. İşte, canım sıkılıyor. Yemek yapıyorum ya, bir eskiden müzik açardım mesela, müzik dinleyerek yemeği yapardım vs. Şimdi yok, bir şey izleyeceğim yoksa asla o yemeğe başlayamıyorum vs. gibi. Bir dönem bu çok ağır oldu ve sonrasında bu bağımlılık benim psikolojimi bozdu. Çünkü dediğin gibi gerçek hayattan koptum, arkadaşlarla buluşacağız, buluşmalara gitmiyorum. Biraz üşengeçlik olmaya başladı. İnsanlarla iletişim azalmaya başladı.
Yalan yok, bir şey izliyorum, biri arıyorsa bak yalan yok. Hani, işte, meşgule atıp "Ya, yazabiliyor musun?" Çünkü izlediğim şey bölünüyor. Mesela bunlar da çok oldu eskiden ama bu bir yerden sonra beni çok baktım ki beni çok fazla izole ediyor. Hani, biraz kötü hissetmeye başladım ben kendim olarak. Ben bunu kesebildim. Yani, çok şükür ki kesebildim. Kesemeyenler var bildiğim kadarıyla çünkü. O yüzden gerçekten ben bağımlılık yaptığını düşünüyorum, evet. Yani.
Ya, şimdi bir de gerçek dünya her zaman daha farklı ya. Ya, mesela benim de kendimi kaptırdığım dönemler olmuştu ama şu, hani, yüz yüze iletişim, o temas gerçekten çok daha farklı.
Evet.
Yani hissettirdiği de farklı, sevdiklerine zaman ayırmak, ya, görüşemediğin takdirde şu şekilde görüntülü konuşmak tabii ki çok güzel bir şey ama bunu değil de ben yüz yüze olmayı tercih ederim.
Evet, evet, kesinlikle.
O yüzden o bağımlılık olduğunu fark ettiği an insan aslında oradan hemen bir şekilde çıkabilmeli. Ya, umarım herkes çıkar.
Kesinlikle.
<chuckles>
Evet, ya, bunun farkına varmak önemli. Bunun size zarar verdiğini bilmek önemli. Yani onun hani, bir oturup da bunun bana yararı ne, zararı ne? Hani, artı eksi tablosu yapardık ya eskiden. Şunu oturup yapsa bile insanlar aslında biraz daha kısarlar diye düşünüyorum.
Bu kadardı sorularım. Çok teşekkür ederim. Umarım, izleyen, dinleyen birilerine faydası olur.
Rica ederim. İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.